Cümleten selam dostlar. Ben Volkan Payas. Değerli hobidaşlarım, bugün YouTube üzerinden yoğun gelen sorular arasından bazı şeyleri seçtim. İşte arkadaşların yazmış olduğu soruları seçtim. Hani arkadaşlar şunu merak ediyorlar. Liman içerisinde, yani Adana Karataş liman içerisinde at çekle hangi malzemeyi kullanıyorum ve hangi noktalardan daha çok verim alabiliyoruz? Şimdi bunu harita üzerinden size göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi Google Earth uygulaması var. Bu normalde Türkiye'de yasaklandı. Ben Chrome üzerinden APK'sını indirdim. Android cihaza kurulumunu gerçekleştirdim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu Google Earth programı aynı zamanda bir merayı merak ettiğinizde meranın belirli dip yapısına kadar, giden yollarına kadar vesaire birçok noktasını çok iyi bir şekilde görmenizi sağlıyor. Şimdi hobidaşlar, Adana Karataş Limanı, Adana'da, Adana ve çevresinde oturan birçok hobidaşımız zaten biliyor. Şimdi bu limanın içerisinde işte neler var? Kefal, sargoz, işte levrek, bu tür çeşitli balıklar var. İşte bazen istisnai işte muskar çıkabiliyor, bazen istisnai çupra çıkabiliyor. Bu balıkları yemli avlayabiliyorsunuz ama levreyi yemliden ziyade bir de yemsiz, yani at çek yaparak yakalayabiliyorsunuz. Şimdi ben bunun bir nevi yöntemini anlatmaya çalışacağım size. Kendi kullanmış olduğum sistemle. Şimdi at çek yaparak Karataş Limanı içerisinde direkt olarak her noktasından balık alamazsınız. Alamıyorsunuz da zaten. Şimdi ben size at çek yapacağınız yerleri ve kullanacağınız malzemeyi söyleyeceğim. Şimdi Google Earth programını açtık. Bir yandan da bunu meraları öğrenmek için kullanabilirsiniz. Hemen arama yerine geliyoruz. İşte gideceğimiz yer neresi? İşte Adana, Adana Karataş diyoruz. Ara diyoruz. Hemen bakın otomatik olaraktan gidiyor. Şu an gördüğünüz gibi. Şuradan ne yapıyoruz? Yakınlaştırıyoruz. Bakın meramızı yakınlaştırıyoruz. Şöyle Karataş'a doğru. Nereden bahsedeceğiz? Karataş liman içerisinden dedim bahsedeceğiz. Şu an görüntü bende net. Sizde de net olduğuna eminim. Burada görseller var. Harita üzerinden ayarlardan görselleri açabilirsiniz. Yani limanın daha önce çekilmiş resimleri. Bakın resme tıkladığınızda şu şekilde gördünüz mü? Hemen karşınıza limanın görseli de çıkıyor. Şuradan bir bakalım. Bunu bilmeyen hobidaşlarımız vardır. Onlar için böyle biraz detaylı şekilde anlatacağım. Bakın bu da Karataş'ın hemen yukarı tarafından, Harbiş'e giden yolu üzerinden çekilen noktası. Karataş Limanı'nın. Şöyle daha bir yakın çekime bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi işte karşısı hemen şu gördüğünüz beyaz bina zaten Fener'in yanındaki sahil güvenliğin bulunduğu nokta, işte trol tekneleri vesaire.
Şimdi dostlar, şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. <clears throat> Şimdi ben yemli av yapacağım zaman hemen kısaca yemliğe değineyim. Yemli av yapacağım zaman şöyle söyleyeyim size. Ya sahil güvenliğin şuradaki noktalarda olurum. Bakın şu noktalarda işte işaret koyuyorum, bakın şöyle tek tek. Hani amaç şu noktalarda, işte onun haricinde veya da şu noktada. Bu iki iskele arasında oluyorum. Hani sahil güvenliğin olduğu nokta, onun haricinde ikinci iskele, yani şuralarda. Diğer üçüncü iskeleye veya da son iskeleye kesinlikle gitmiyorum. Orada balık yok mu? Tabii ki var. Ama dip yapıları farklı. Limanın içerisindeki her yer zemin yapısı ve derinliği aynı değil. Şimdi limanın şu noktalarına gelirseniz, bakın şu noktalarına falan olta atarsanız buralar daha da derin. İşaret koyduğum yerler. Buralar daha da derin. Şimdi levrek avlayacaksak ve at çek yapacaksak derin yeri değil daha sığ olan noktaları seçmemiz gerekiyor. Burada en iyi levreğin yem kovaladığı, işte yavru balık kovaladığı, karides kovaladığı noktalar ise tam sahil güvenlikle birinci iskelenin, bakın burası sahil güvenliğin olduğu yer, iskelediğim. Şurası da, şu hemen karşı tarafı da, burası da birinci iskele olarak geçer. Normalde burası birinci iskeledir. Sahil güvenliğin olduğu nokta iskele diye geçmez. Çünkü orası devamı kapalı olduğu için iskele denilmiyor oraya. Sahil güvenliğin olduğu nokta. Bu noktalarda levreyi kovalayacağız. Nasıl kovalayacağız? Birincisi, hafif atarlı spin kamışı kullanacağız. Makinamız 2000, işte 2500, 3000, 3500 maksimum. 4000'lik biraz sizi yorar. Ama 2000 ve 2500'lük makine kullanırsak çok iyi olur. Light serilerle spin yapacağız. Yani light seri LRF tarzı olabilir veya da LRF'ye yakın spin kamışlı, yani atarı düşük kamışları da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İpek misina kullanacağız burada. İşte 0, 8, 0, 10, 0, 12 tarzında, 0, 12, 13 tarzlarında. Yani 18'e doğru gitmeyin. Onlar birazcık daha kalın gelir. 4 örgü veya da 8 örgü fark etmiyor liman içerisinde kullanacağınız için. Çünkü atacağınız mesafe çok çok yakın. 15-20 metre atıp atıyorsunuz ya da atmıyorsunuz. Şimdi mevzuya dönelim. Şimdi benim yapacağım avlarda en yoğun kullandığım seriler silikondur. Hani marka vermek gibi olmasın ama en verim aldığım silikon Redgill'in V8 işte 5 gramlık silikonları var zokasıyla beraber, biliyorsunuz artık bilmeyen yoktur o seriyi. Bunu kullanıyorum ben. En yoğun, en iyi şekilde verim aldığım silikon liman içerisinde bu oldu. Redgill'in V8 serisi oldu. Zokasıyla beraber 5-5,5 gram falan geliyor.
Şimdi burada yapmanız gereken malzemenizi, takımınızı hazırladınız. Limana geldiniz ve at çek gerçekleştireceğiz. Bu arada bu at çek avımızı ne yapıyoruz? Gece. <clears throat> Yani gece derken akşam suyundan başlıyoruz. Varsa gücünüz, omuzunuz ağrımazsa sabaha kadara dinlenerek, yanınızda arkadaşınız varsa sohbet ederek, işte çayınızı kahveniz varsa bunları yudumlayarak, dinlenerek at çeki yapıyoruz. Sadece göstermiş olduğum iki iskele arasında yapıyorsunuz bunu. Diğer iskelelerden eli boş dönmeniz çok çok yüksek at çek yapacağınız için. Yemli olsa geçebilirsiniz öbür tarafa ama at çek yapacağımız için sadece sahil güvenliği olduğu yer ve karşısındaki iskele arasında. Bakın şu noktayı geçmeyin. Şurası var ya, şu resmin olduğu yer. Şu resmin olduğu yeri geçmeyin arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırdım biraz daha. Şöyle netleştireyim. İkinci iskeleyi mümkün mertebe geçmeyin. Şimdi ilk akşam suyunda burası güzel levrek veriyor. Gece 11-12'den sonra güzel levrek veriyor. Ve özellikle sabah ezan okunduktan sonra adeta ciddi anlamda saldırıyor. Şimdi bu noktada ispendek tarzı veya da işte ispendekten yeni çıkmış levrek şeyleri, boyutları da çok fazla. Sizden rica ediyorum, vicdani limitlere de dikkat edelim. Çünkü ispendek çok fazla yakalama imkanınız oluyor. İşte bir karıştan biraz daha uzun falan vesaire. Bunları tekrardan salalım. Salma imkanınız var ise, yani sahteyi yutmamışsa tamamen, zarar vermeden çıkarabilmişsek, ama zarar vermişsek yapacak bir şey yok. Elinizden geldiği kadar mutlaka ve mutlaka bırakın. Şimdi ilk noktamız tam şu köşe nokta. Bakın işaretlediğim yer tam köşe nokta. Bakın bu köşe nokta o kadar önemli ki, o kadar önemli ki levrek konusunda çok ciddi anlamda bir levrek sirkülasyonuna sahip. Neden levrek sirkülasyonuna sahip? Şimdi buradaki köşe noktanın ortalama 15-20 metre alanı, dairesel olarak 15-20 metre kadar alanı balçık var arkadaşlar. Yani balçık dediğim dibi kil. Onun haricinde çok fazla böyle şeyler var. Nasıl söyleyeyim ben size? Odun parçaları diyeyim. Yani böyle ağaç parçaları diyeyim vesaire. Ama sahteniz tabii kolay kolay takılmıyor burada. Yine de dikkat edin. Şeyler var, malzemeler var. Dibi bayağı bir karışık ve kil olan bir noktaya sahip. Yani nokta nokta böyle bölüm bölüm şeyler var. Dibinde killer var. Şimdi bu kil her tür balığı buraya çekebiliyor. Neden çekebiliyor? Şimdi bunların içerisinde kefal için kurtçuklar oluyor. <laughs> Söyleyemedim. Kurtlar oluyor. Kırmızı kurt. Mesela hani bu İzmir'den gelen yaprak kurdu var ya. Aynı ona benzer kurtçuklar var arkadaşlar. Sargoz buraya gelebiliyor. İşte çupra gelebiliyor. Kefal bunları yemeye gelebiliyor. Levrek zaten geliyor bunları yemeye. Bunlarla beraber bu noktadaki suyun <clears throat> diğer noktalara göre çok çok daha sığ olması. Mesela buraya biriniz normal şekilde suya girseniz işte deniz zirve yapmamışsa maksimum geleceği nokta göğüs boyu şeydir, göbek boyudur. Deniz zirve yapmış, şişmiş, su içeriye baskın yapmışsa su biraz daha yükseliyor. Belki burada da göğsünüze ya da boynunuza kadar gelebilir. O da maksimum, bakın onu açık ve net söyleyeyim size. Bu sebepten dolayı levrek bu noktalarda yavru balık kovalamayı, karides kovalamayı, işte yavru yengeç kovalamayı çok seviyor. Siz de ne yapıyorsunuz? Bunu fırsata çevirip at çekten vazgeçmeden at çekinize burada başlıyorsunuz. Eğer elinizde Redgill V8 silikonunuz yoksa 6,5 gram, 5,5 gram ve maksimum 7,5 gram arası ikili birer gram zokalı veya da ikişer gram zokalı ne yapıyoruz? Zargana silikon takıyoruz. Beyaz renk, kirenç beyazı, sedef beyazı veya da işte ispirto rengi dediğimiz beyazla karışık ispirto rengi silikonları kullanıyoruz dostlar. Bunlar orada çok etkili, çok da iyi verim alacağınız. Tabii ki şunu da söyleyeyim, her şey nasip kısmet. Mücadele edersiniz ama emin olun buradan mutlaka balık alırsınız. Benim ekürüm var, sürekli balığa gitmiş olduğum İsmail abi var, İsmail Tümer. Adana camiasında birçok balıkçı hobidaşımız bilir, bizi tanıyanlar. Biz genelde fırsat buldukça sürekli beraber gideriz. Ve birçok kişi limanın daha derin noktalarında, daha iç taraflarında yemli veya da yemsiz av yapmaya çalışırken ben hiç kendimi yormam, hiç kendimi kasmam. Buraya gelirim. Burada işte 100-150 atış yaparım. Hiçbir vuruş yok, hiçbir takip yoksa hiç kendimi yormam. Kendimi dinlenmeye alırım. Çayım falan, genelde termosta çay falan getiriyorum. Çayımı içerim. İsmail abiyle sohbet falan ederiz. Yarım saat sonra bir daha bir atarım bir 50-100 atış falan ne. Atış yapmaktan korkmayın. Ne kadar çok atış yaparsanız o kadar çok şeyiniz artar. Nasibiniz, şansınız bir nevi artar. Onu söyleyeyim size. Şimdi birinci nokta ne dedik? Tam şu köşe. Bu köşeyi bazen tekneler falan kapatıyor ama teknelerin arasından atabilirsiniz. Geldik buraya, takımımızı hazırladık. Buradan nereye doğru atıyoruz? Bakın tam şu noktaya. Gördünüz mü? Köşeden, şuradaki köşeden geldik şu noktaya atıyoruz. O köşesi tam müsait değilse şuraya geliyoruz. Buradan tekneye çıkıyoruz veya da direkt iskeleden atma imkanımız varsa yine buraya atıyoruz. Bakın önemli. Şuralara değil. Bakın bu noktalara değil. Tam şuralara. Az önce işaretlemiş olduğum yani tam şu noktalara atıyoruz değerli dostlar. Birinci yer burası. İkinci yere geçiyoruz hemen.
Birinci yer köşeydi. Şimdi ikinci yerde bakın şurada bir boşluk var. Küçük bir boşluk. Burası genelde çoğu zaman boşluk oluyor. Burada işte ahşap bir tekne var. Oltacı falan götüren bir küçük bir tur teknesi var burada. Onun ara noktası kayalık olduğu için oraya tekne tam yanaşamıyor ve bu nedenden dolayı bu ara sürekli boş kalıyor. Bunun dip tarafı biraz kayalık içe doğru gidiyor. Ondan sonra su hafiften işte düşükten yükseğe doğru hafif bir derinleşmeye başlıyor. Bu da levreğin çok sevdiği noktalar. Şimdi ikinci yer olarak buraya geldik, bu boş noktaya. İşte iki kişisinizdir. Biriniz köşeden, biriniz buradan atabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yine bakın aynı noktaya atıyoruz. Burası zaten 15 metre gibi, maksimum 20 metre, maksimumu da uzaklığa sahip. Buralara sahtemizi düşürüyoruz. Bekliyoruz. Sahte dibe değiyor. Hızlı sarmıyoruz kesinlikle. Normal standartlarda yavaş bir şekilde sarıyoruz. Su orada hafif bir derinlik var. Hafif derinlik olduğu için siz bunu yavaş yavaş sarmaya başladığınızda sahteniz aşağıdan yukarıya doğru bir eğim almış oluyor. Çünkü bir taraf düşük su, bir taraf sığ su. Yani yüksek sudan, yani dibi derin sudan sığ suya doğru gelirken derinden yukarıya doğru çekmiş oluyorsunuz ki siz de iskele tarafında olduğunuzdan dolayı biraz da yukarıda olduğunuz için otomatik olarak sahteniz aşağıdan, yani dipten yukarıya doğru bir erim alıyor ve bu da çok çok aksiyonda başarı sağlıyor. Özel bir aksiyon vermenize gerek yok. Düz sarım yapıyorsunuz. Ne hızlı ne de yavaş, orta düzeyde bir sarım yapıyorsunuz. Çünkü silikon çok hızlı sarmaya gelmez. Kuyruk aksiyonu vardır. Bu nedenden dolayı normal sarımda çok güzel aksiyon alabilirsiniz. İkinci noktamız orasıydı. Hemen üçüncü noktaya gelelim. Şöyle biraz hani yakınlaştırınca görüntü biraz bozuluyor ama bunu telefonda izlerken ya da televizyonunuzda vesaire izlerken çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Üçüncü noktamız ise bakın burası. Burada da aynı şekilde kayalar aşağıya doğru indiğinden dolayı burada da 0'a 0 tekneler buraya yanaşamıyor. Burada mutlaka ve mutlaka bir ya da iki kişinin olta atacağı kadar, yani at çek yapacağı mesafede bir boşluk meydana geliyor. Burada da atacağınız zaman şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi hani diğer şu sağ tarafta göstermiş olduğum köşeler vardı ya. Burada ne yapıyorduk? Buraya atıyorduk oltamızı. Yani sahtemizi buraya düşürüyorduk. <clears throat> Alanımız bu noktalardı. Şimdi şuradaki boşluğa geldiğimiz zaman ise buraya atmıyoruz kesinlikle. Arada bir atabilirsiniz. Hani kesinlikle derken yasak diye bir şey değil.
Verim almanız açısından. Şu işaretlediğim şuralar var ya, bakın burada tekneler zaten haritada görünüyor. Genelde tekneler burada sıralı bir şekilde duruyor. İkili ya da üçlü sıralı bir şekilde. Tam teknenin dip kısmından, yani tam şu noktalardan, bakın şu noktalardan sahtemizi atıyoruz. Tekrardan yere değmesini bekliyoruz. Yere değdikten sonra yine hafif bir şekilde bu sahtemizi, yani spin kamışımızı sarmaya başlıyoruz makinamızdan. Burada da açık alana değil tekne diplerini yokluyoruz. Levrek tekne diplerinde yatmayı çok sever. Yani çünkü buralar sığ. Bakın çok derin değil. Derin gibi geliyor olabilir. Biraz ileri gittiğiniz zaman tamam derin ama size göstermiş olduğum noktalar yani maksimum bir adam boyundadır. Açık ve net söyleyeyim size. Balçağa batarsanız dip tarafta adam boyunu istisnaya geçebilir ama onun haricinde adam boyundadır. Buradan attığınız zaman, yani şu noktadan attığınızda da tekne diplerini yokluyoruz. 3 noktamız var burada. Benim çok iyi şekilde levrek aldığım. Başka hiçbir yerde ben limana gittiğimde at çek yapmıyorum. Canım sıkılıyordur, hiç balık vermemiştir. İstisnai limanı dolaşıyorum. Bu da neden dolayı? Zaman geçireyim, işte gelmişim iki at çek yapayım falan filan vesaire. Bu durumlardan dolayı. Ama onun haricinde ben bu noktalardan hiçbir şekilde ayrılmam. Şimdi gelelim yemli ava. Ben yemli avda en iyi avı nerede yapıyorum? Yine kolay kolay kimsenin avlanmadığı noktalar. Yani kimsenin avlanmadığı noktalar derken, şimdi birçok kişi gelip şu tekneye oturabilir. Buradan kefal yakalamaya çalışabiliyor. İşte şuradaki tekneye oturabiliyor. İşte şuradaki tekneye oturabiliyor vesaire. Buralardan av yapmaya çalışıyorlar. Ama ben şunu görmedim. Kimse şuradaki teknelere kolay kolay oturup av yapmıyor. Bakın şurası at çek yaptığımız yerler, görüyor musunuz? Şuralar. Niye? Burada su zaten çok sığ, çok düşük. Oltayı indirirken beraber anında dibe değiyor. Ağır kurşun kullanırsanız zaten mile batıyor, balçağa batmış oluyor. Buralardan kimse av yapmıyor. Zaten buradaki av sisteminde az çok bilirsiniz. Yani el oltası kullanıyoruz yemli avlarda. Ve tespih kurşun kullanıyoruz. Bu ne takılıyor ne de işte milin, balçığın içerisine gömülme yapıyor dostlar. Bu nedenden dolayı benim en iyi yemli av yaptığım yerde at çek yaptığım yer aynı. Neresi? İşte bakın şu noktalar. Bakın 1. Bakın şurası 2. Bakın yine bu köşe taraf 3. Gördünüz mü? Bakın 1. 2. Yine bu köşeler 3. Yani şu tarafa geçmiyorum. Bakın yemli av yapacağım zaman şuraya geçmiyorum dostlar. Şu an işaretli olan noktayı görüyorsun. Buraya geçmiyorum. Sadece şurası.
Bu taraf, bu taraf ve şuradaki tekneler. Bu taraf. Bu üç noktada da yemli av gerçekleştiriyorum. Burada ne yakalıyorum? Çok ciddi denk geldiği zaman çok iri çupra çıkıyor. Resmen porsiyonluk denk geldiği zaman, her zaman değil. Kefalleri çok iri, ciddi anlamda çok iri olta kıran kefalleri denk geliyor. Levrek derseniz zaten var. Yani ben burada yemleme de yapmıyorum. Hani bazen kefali balığı çekmek için alta parça sardalya falan atıyoruz ya. Ben ona da gerek duymuyorum burada. Yemleme de yapmıyorum. Ya yemleme yapsam belki çok daha fazla alacağım da gereği yok. Ne gereği var çok fazla balık yakalamanın? Bu nedenden dolayı yemleme de yapmadan burada sadece kendi atmış olduğum yem iğneden falan düşerek otomatik olarak hani orayı kendisi yemlemiş oluyor. Çok ciddi yemli levrekler yakalayabiliyorsunuz vesaire. En son benim İsmail abiyle gittiğimde hani kendisi de şahittir. Burada mesela ben çok güzel çok hani porsiyonluk denilecek şekilde çupra, onun haricinde sargoz, levrek, kefal, yani bu tarz balıkları aldım ve kaçırdığım da çok ciddi balıklar oldu. Yem konusuna gelince burada ben çok farklı bir yem kullanıyorum. Yemin ne olduğunu size daha sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi birçoğunuz aynı yemi kullanıyorsunuz. İşte ne kullanıyorsunuz burada? İşte ne bileyim sardalya kullanılıyor. İşte boru kurdu kullanılıyor, ekmek kullanılıyor falan vesaire. Zaten limana giden insanın genelde çoğunlukla kefal yakalamaya gidiyor. Birçok kesim. Bazıları direkt dipten ne çıkarsa şansıma, bahtıma deyip oltasını sallıyor falan vesaire. Ama ben farklı bir yem kullanıyorum. Bu yem de hepinizin bildiği bir yem. Ama gece o kadar mükemmel iş yapıyor ki akıllara zarar. Yem israfı yok zaten. Yani iğneye ne taktıysan o genelde %99 küçük ya da büyük mutlaka o balığı alıp geliyor. Yani sardalya gibi değil. İşte yumuşaktı falan vesaire bu tarzda da değil. Ya mükemmel iş yapıyor, öyle söyleyeyim size. O yemi de daha sonra av esnasında işte tripod falan aldım artık, baktım aksiyon kamera alamıyorum. Telefonu sabitleyip çekerken detaylı bir şekilde anlatarak aynı noktalarda da size bunun videosunu da havalar düzelir düzelmez elimden geldiğince kısmet olursa onları da atacağım. Evet dostlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Soran arkadaşlarımız vardı. Hani abi limana gidiyorsun, işte at çek yapıyorsun, bu at çekle işte levreyi nasıl yakalıyorsun, hangi noktalardan yakalıyorsun falan. Ben kolay kolay mera saklayan bir insan değilim. Kolay kolay nokta saklayan bir insan değilim. Hiçbir oltacı orada balığı bitiremez. Liman içerisinde ağ serme işi de yok zaten. Ya gidin yakalayın yani, ne olacak? Yani ne olacak? Biriniz 5 tane, biriniz 10 tane, biriniz bir tane ya yakalayın, ne olacak yani? Benim için problem değil. Ben sadece şu meraları vermem size.
Eğer ki vereceğim meraya ağacı gelip ağ atabilecek bir noktaya sahipse, ağ serilebilecek bir noktaya sahipse vereceğim mera, o meraları direkt olaraktan söylemeyi tercih etmiyorum. Çünkü gidip ağ seriyorlar. Siz faydalanamıyorsunuz, sonra ben de faydalanamıyorum. Ama burada ağ işi de yok zaten. Teknelerden istediğiniz gibi kafanıza göre atabiliyorsunuz. Evet dostlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım faydası olmuştur. Videonun başında söyledim bu arada. Tekrar söylüyorum. Burası Adana'nın Karataş ilçesi. Adana Karataş Limanı. Şehir dışından bizi izleyenler olursa eğer, bazı işte İzmir Karataş vardı yanlış değilsem. Bazı noktalarda yine Karataş var. O taraflar değil. Burası Adana Karataş ilçesi, Karataş'ın limanı dostlar. Google Earth programına yazdığınızda şu şekilde de görebilirsiniz. Onun haricinde kısaca şundan bahsedeyim videoyu sonlandırmadan önce. Video başında da dediğim gibi bu programı aktif nasıl kullanabilirsiniz? Meralarınızı nasıl bulabilirsiniz? Benim bazı videolarımda zaten mera videolarım mevcut. Ama siz de bir meraya gitmeden önce bu harita üzerinden nokta atışı yapabilirsiniz. Nasıl? Bakın işte ben bilmiyorum burayı. İşte buraya gelmek istiyorum. Acaba diyorum işte Karataş'ta meralar nasıl? Yerler nasıl? Bakın şurada sahil kesimi. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar net ve ne kadar güzel. Kumluk var diyor kenar kısımlarda. Hemen ileriye doğru baktığınızda gördünüz mü? Harita kayalıkları gösteriyor size. Diyor ki buralarda kaya başlangıcı var. Hemen şöyle geliyorsunuz. Bakın şöyle. Yine buralarda kayalar var. Biraz şeye doğru, derinliğe doğru. Onun haricinde şu şekilde geldiğinizde bakın şurada yine siyah şeyler var. Şurada siyah noktalar var. Yani diyor ki size orada kırma taşlıklar var. İşte kayalıklar var vesaire. Size bunları gösteriyor. Bunları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle bakın. Şu siyahlık olanlar, haritadaki denizin içinde görülen siyahlıklar, bunlar kayalık olan yerler arkadaşlar. Mesela resim olan yerler var. Gördünüz mü? Bakın az önce baktığınız yerin resim hali. Bu şekilde de görebilirsiniz. Bakın az önce baktığımız yerin sahil noktası. Yani buraya daha önce resim çekip yükleyen arkadaşlar olmuş mesela. Bu imkanı da size direkt olaraktan ne yapıyor? Sunuyor. Bu da Karataş Liman'ın yine farklı bir şekilde havadan çekilmiş hali. Yani böyle meralarınızı da bu şekilde harita üzerinden bakarak nerede kayalık var, nereden acaba olta atabiliriz, araç gider mi, gitmez mi, nasıl, nasıl değil tarzında öğrenebilirsiniz. Evet dostlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Eğer abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Bundan sonraki videom havalar düzelir düzelmez Mera'da söylemiş olduğum sistemle av yaparken çekmiş olduğum bir video olacak Allah nasip ederse. Hepinize rastgele dostlar, bol bereketli avlar diliyorum. Görüşmek üzere.